Merhaba arkadaşlar, ben Yasemin Bol Çifçi. Bugün sizlere konfor alanından bahsetmek istiyorum. Konfor alanı kendimizi güvende hissettiğimiz, kendimizi rahat hissettiğimiz, kendi sınırlarımız içerisinde yaşadığımız alan. Bu evimiz olur, psikolojik durumumuz olur. Yani bu her türlü kendimizi güvende hissettiğimiz alana konfor alanı deniyor arkadaşlar. Bir şeyleri yapmak istiyorsak, bir şeylerden başlamak istiyorsak, bir şeyleri değiştirmek istiyorsak en önemlisi bu konfor alanından çıkmamız gerekiyor. Konfor alanının rahatlığından biraz çıkıp böyle farklı şeyler deneyip, tecrübe edip hayatımıza bir şeyler katmamız gerekiyor arkadaşlar. Eğer gelişmek istiyorsak bunu bırakmamız gerekiyor. Yani o konfor alanının güvenliğini bir şekilde biraz bırakıp daha böyle hayatla iç içe istediklerimizin doğrultusunda ilerlememiz gerekiyor arkadaşlar. İşte bu çok zor oluyor. Burada biraz böyle bayağı zorlanıyoruz. O rahatlığı bırakmak istemiyoruz hiçbir zaman. Zaten zihnimiz de bunu istemiyor, engel oluyor. Alışmış e, düzende gitmemiz her zaman için onun da işine geliyor. O yüzden yani yenilikler, yeniliklere karşı kendimizi kapatıyoruz. Sürekli e, aynı şeyler, sürekli aynı şeyleri yaşıyoruz. Sürekli aynı şeyleri yaşıyoruz ama farklı şeyler istiyoruz. Aynı şeyleri yapıp farklı şeyleri beklemek hayal oluyor arkadaşlar. Yani gerçekten yani biz aynı şeyleri tekrar ettiğimiz sürece farklı bir sonuç beklememiz kesinlikle doğru değil. Yani ileride şöyle olacak, böyle olacak, şunu yapacağım, bunu yapacağım, ben bunu yapmak istiyorum. Sadece bunu dilimizde söylüyoruz. Yani hiçbir zaman eyleme geçmediğimizde, bir şeyleri değiştirmek adına adım atmadığımızda, o konfor alanından çıkmadığımızda bunu gerçekleştiremeyiz arkadaşlar. Yani bunu bir türlü e, hayata geçiremeyiz. O yüzden o konfor alanından çıkıp hayatın içine karışmamız gerekiyor. Ne yapmak istiyorsak, yani nasıl bir e, mesela spora başlamak istiyorsak sürekli erteliyoruz. Aa, yarın yaparım, şu gün yaparım, pazartesi başlarım, şöyle yaparım ama onu bir an önce hayata geçirip şu an başlamalıyız ki yarın onu daha farklı, yani onun meyvelerini toplamaya başlayalım, onun faydalarını kendimizde görmeye başlayalım. Her, her şey için geçerli bu. Yani bir iş değişikliği olabilir, kendimiz ile ilgili bir değişiklik olabilir, yani kişisel gelişimimizle ilgili olabilir. Yani her şekilde konfor alanından biraz böyle uzaklaştığımızda, birazcık böyle cesaret edip böyle farklı şeyler deneyimlemeye başladığımızda ondan sonra daha da farklı sonuçlar elde ederiz arkadaşlar. Mesela ne istiyoruz biz? Yani nasıl bir şeyi istiyoruz? O şeyi yaşayan insanlar, o hayal ettiğimiz şekilde yaşayan insanlar neler yapıyor, nasıl yaşıyor? Onları e, tecrübe etmemiz gerekiyor. Onları araştırmamız, incelememiz gerekiyor. Yani onlara bakıp mesela onlar, yani bizim yaptıklarımızı yapıp mesela televizyon karşısında uzanıp e, televizyon seyredip vakit geçirerek hiçbir şey elde edemeyiz. Yani sürekli böyle aynı şeyi, ben şunu istiyorum ama ama zor da geliyor, ben yapmak istemiyorum, harekete geçmiyorum.
Bu şekilde yaparsak bir şey elde edemeyiz arkadaşlar. Yani o kişilerin neler yaptığına bakmalıyız. Nasıl yapmışlar, neler yapmışlar ki ne sonuçlar doğurmuşlar, istedikleri gibi e, hayata sahip olmuşlar. Yani onları araştırıp, onları incelersek, onları örnek alırsak ve biz de kendi yapabil-, yapabilitemizi e, ortaya çıkarıp kendi yapacaklarımızı değişiklik, e, konuşamadım bir türlü. <laughs> Yapacağımız değişiklikleri yapıp yani o konfor alanından çıkıp farklı şekilde davranırsak o zaman farklı sonuçlar e, bekleyebiliriz arkadaşlar. Yani bu şekilde düşünüyorum ben. Çünkü aynı şeyleri yapıp da farklı sonuç beklemek gerçekten yani olacak şey değil. Ne yapıyorsak, yani bir gün öncesi ne yaptıysak, ondan bir hafta öncesi, bir ay öncesi, bir yıl öncesi biz ne yaşadıysak, sürekli aynı şeyleri yaşıyorsak gelecekte de bizi aynı şeyler bekliyor zaten. Yani gelecekte aynı şekilde, yani olmak istediğimiz şeyi sadece hayal edip e, hayalimizde kalmasın. Onu yaşayalım, onu gerçekleştirmek için e, bir mücadele verelim. Bu konfor alanından bir çıkalım. E, ondan sonra onu nasıl, yani ne yapmamız gerekiyorsa onu birebir yaşayalım ki onu gerçekleştirebilelim arkadaşlar. Yani limanı gözden kaybetmeden yeni ufuklar gerçekten keşfedemeyiz. Yani bir açılmamız gerekiyor. Yani sonucu e, tamam fikrimizde, hayalimizde canlandıracağız sonucu ama önemli olan bizim sadece o ilk adıma odaklanmamız gerekiyor. Yani o sonuç sonrasında zaten olacak ama biz o süreci en iyi şekilde e, nasıl ilerle, e, idare edersek o çok daha iyi olur. Yani yavaş yavaş adım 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 e, o şekilde yapabiliriz. Yani düşündüğünde mesela bir değişiklik istiyorsunuz hayatınızda ama biz sonuca odaklanıyoruz. O sonuç o kadar çok büyüyor ki gözümüzde. Yani nasıl yapacağım ben bunu? Ee, nasıl bu şekilde? Aa, hayatım alt üst olacak, hayatım değişecek, şunu yapmam gerekiyor, bunu. Onu o şekilde düşünürsek hiçbir zaman o adımları atamayız, ona e, kalkışamayız. Onun için önemli olan adım adım. Önümüzde şunu yapayım, onu bitireyim, onu bir kenara koyayım. Ondan sonraki adım zaten biz buna niyet ettiğimiz sürece e, bunu yapmaya başladığımızda bizim önümüz açılacak arkadaşlar. Bizim için uygun olan her neyse hayatımıza gelecek. Yani kişiler, materyaller, ne olursa hisler, düşünceler, bunlar yavaş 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 o doğrultuda hayatımıza çekilecek. Önemli olan dediğim gibi o konfor alanından çıkıp o ilk adımı atabilmek, onu e, bir şey yapabilmek, yani yoluna koyabilmek. Yani onu ancak işte o konfor alanından çıkmazsak bu şekilde sadece bekleriz, sadece hayalimizde kalır. Ben de aynı şekilde mesela e, davranıyordum ki bazı şeyleri hala böyle tamamen e, yapabilmiş değilim. Tamamen böyle konfor alanımdan ama benim de tabii yani herkesin kendine göre bahaneleri oluyor. Farklı bahaneler. Mesela çocuklar küçük diyorsun, hani biraz büyüsünler şöyle böyle. Gerçi onlar yani onlar o şekilde oluyor. Her şey oluyor gidiyor. Yani onlarda da, da yapabilirsin. İstediklerimizi, yani hayallerimizi gerçekleştirmek için bahaneler üretmeyelim. Yani konfor alanımızdan çıkmamak için bahaneler üretiyoruz.
Sonra bu bahanelere kendimizi inandırıyoruz. Yine bekliyoruz, aynı şekilde farklı olmasını bekliyoruz önümüzdeki gelecek günlerin, gelecek hayatımızın ama hiçbir şekilde farklı olmuyor. Çünkü biz yine aynı şeyleri yapıyoruz, aynı şeyleri düşünüyoruz. O yüzden o e, istediklerimizi bir türlü gerçekleştiremiyoruz arkadaşlar. O yüzden onu yapabilirsek çok çok daha güzel olur. Yani o konfor alanından çıkalım, e, isteklerimizin peşinden gidelim, hayallerimizin peşinden gidelim. Ne yapabiliyorsak elimizdeki imkanlarla o doğrultuda adımlarımızı atalım. Ondan sonra zaten biz yola çıkınca yolda bize görünecek, hayırlısıyla yavaş yavaş adımlarımızı atacağız arkadaşlar. Her şey dört dörtlük olması gerekmiyor. Yani her şeyin, yani bir şeyleri beklemeyeceğiz. Yani böyle ay şu olsun da ondan sonra bunu yapayım, bu olsun da bundan sonra yapayım. O zaman hiçbir zaman gelmeyecek arkadaşlar. Onu hiçbir zaman gerçekleştiremeyiz biz öyle beklersek eğer, beklenti içinde kalırsak. Kendi gücümüze yeter ki biz niyetlenelim. Yüce Yaradan'dan, Yüce Yaradan'a bir de kendimize güvenelim, yola çıkalım. Ondan sonra zaten o konfor alanından bir çıkalım. Mesela kaslı bir fit vücut istiyoruz. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Spor yapmamız gerekiyor. Ama bunu erteliyoruz, yapmıyoruz ya da e, yapıyoruz, iki üç gün yapıyoruz. Aa, kaslarımız başlıyor mesela ağrımaya, et kırmaya başlıyor vücudumuz, bütün kaslarımız. Ondan sonra bırakıyoruz. Ama ne oluyor? O kasların e, acıması gerekiyor. Yani biraz o çünkü eski, e, daha önceki kaslar yırtılıyor. Onun yerine daha güçlü, daha sağlam kaslar geliyor. Onun için bu ağrıları, bu ağrıyı çekiyoruz biz. Ama biz buna sabredip işte bunu eğer yaparsak o istediğimiz daha fit vücuda, daha böyle sağlıklı vücuda e, kavuşabiliriz. Başarı istiyoruz ama başarılı olmak için bir şey yapmıyoruz. Derslerimizde başarılı sınavları geçebilmek istiyoruz ama bunu yapabilmek için o sınavlara sıkı çalışmamız gerekiyor. Yani bir şeyleri yapabilmek için onun için bir mücadele vermemiz gerekiyor. Bu mücadeleyi de ancak e, konfor alanından çıkarak sağlayabiliriz arkadaşlar. Onun için yapmamız gerekeni yapmamız gerekiyor. Yani onu o şekilde sadece hayal olur. Yani ben mesela hani çekim yasasından da yararlanayım, ben bunu hayal edeyim, o hayal yani ettim, o şekilde imgeledim, ondan sonra serbest bıraktım, bu oldu. Öyle bir şey yok. Onu yapmak için, onu başarmak için mücadele de edeceğiz. O mücadelemizi koyacağız, yani konfor alanından çıkacağız, mücadelemizi vereceğiz. Ondan sonra, daha sonra zaten onu imgeleyip, hayal edip, ondan sonra serbest bıraktığımızda ondan sonra bekleyeceğiz. Yani biz üzerimize düşen o mücadeleyi vermek. Yoksa ben şunu olmak istiyorum, şöyle yapmak istiyorum, böyle yapmak istiyorum. Onlar hayalden ileri gitmez arkadaşlar. Üzgünüm ki kesinlikle yani bu şekilde hiçbir şey elde edemeyiz. O yüzden ilk önce karar verip o konfor alanından çıkmak ve devamlılığı sağlamak. Bir şey yapmak istiyorsak, bir şeyi başarmak istiyorsak onu elde edene kadar onun için yapmamız ne gerekiyorsa, neler neler e, e, başarmamız gerekiyorsa bunları yapmak, bunları başarmak, ondan sonra da eğer hayırlıysa zaten Yüce Yaradan'a havale edip o hayırlıysa bizim için zaten olacaktır. Çünkü yani bir mücadele veriyoruz, bir amaç için bir çaba sarf ediyoruz. Eğer o olmazsa daha hayırlısı olacaktır. Ama dediğim gibi ilk önce o konfor alanından çıkıp hayatımızı, yani biraz isteklerimiz için ya da her ne kendimize ne katmak istiyorsak biraz kendimizi zorlayıp e, o rahatlıktan biraz ödün verip daha iyi, daha güzel bir hayat istiyorsak bunu başarmamız için konfor alanından çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. E, bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim sizlere. E, abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Olmazsanız da önemli değil. Çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.